Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün küçük arabalarımı anlatacağım. Renklerini anlatacağım. Bir de markalarını anlatacağım. Bir de sayılarını anlatacağım en sonunda. Şimdi kırmızı Ferrari, bir de mavi BMW ve mavi Chevrolet ve yeşil yarış arabası ve şey neydi ya, kahverengi şey yarış arabası ve sarı Cruiser ve siyah Tor ve zaten şey kırmızı Şimşek McQueen, bir de yeşil yarış arabası, bir de gri yarış arabası. Şimdi en sonunda yapacaktım sayı. Şimdi önce sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane arabamız var. Şimdi
5, 6, 5, 6, 8, baba.
Arkadaşlar, benim kardeşim arabaların markasını bilmediği için ben ona biraz yardım edeceğim. Merhaba arkadaşlar. Bu da sarı Şimşek McQueen. Bu da Mercedes. Bu da yarış arabası. Bu da polis arabası.
Bu arabası.
Bu da yarış arabası. Bu da Şimşek McQueen sarı. Bu da traktör. Arkadaşlar, arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bakın şimdi. Bunu söylemiştim, markalarını söyleyeceğim şimdi. Markalarını çok bilmesem ama yine de söyleyeceğim. Bak, bu zaten Şimşek McQueen adı ama markasını bilmiyorum. Bu Şimşek McQueen. Bu da Mercedes. Bu da Toyota. Bu da Mercedes. Bu da Toyota. Bu da Şimşek McQueen. Bu da Mercedes.